Ceren, Berk kesin geliyor değil mi?
Aha geliyor, merak etme.
İnşallah bunun bir numara olduğunun ve gerçek bir yarışma olmadığının farkına varmaz.
Yani ama bu biraz da Murat'ın oyunculuk yeteneğine bağlı.
Ha, doğru. Ya Ceren, bugün Selim okula gelmedi. Niye biliyor musun?
Ya öğlen acilen annesi aramış, eve gitmesi gerekmiş.
Hı.
Ayşegül. Ya Selim'in babası gerçekten iflas mı etmiş?
Nereden çıktı bu?
E Tuğçe bütün okulu öyle yayıyor.
Ay yok canım öyle bir şey. Öyle bir şey olsa benim haberim olur. Ay Tuğçe'nin uydurması işte.
Geç kalmadım değil mi?
<laughs> Ay yok vallahi bravo.
Bravo Berk.
Hayır evladım, tam zamanında geldin. Ben yeni matematik hocanız Mur... <laughs> Murtaza. Umarım arkadaşların söylemiştir. Sana bir şans vermeyi daha uygun gördük. Rakibin karşı takımdan Ayşegül. Beş soru soracağız. En çok cevabı veren yarışmanın gerçek galibi olacak. Hadi evladım yerlerinize.
Buyurun.
Evet, hazır mısınız?
Evet.
Birinci soru. İnsan vücudundaki en güçlü kas. Ayşegül.
Ee, bilmiyorum.
Berk.
Değil.
<laughs>
Aa tabii ya dil. Bak şimdi hatırladım. Yaz Ceren'cim yaz. Birinci sorunun cevabı dil.
Bravo Berk.
Evet, ikinci soru. Fransız İmparatoru Napolyon hangi ülkenin bayrağını tasarlamıştır?
Hiçbir fikrim yok.
Berk.
İtalya.
Ay doğru bak şimdi hatırladım ben. İtalya'ydı. Yaz Ceren'cim yaz. İkinci sorunun cevabı İtalya.
Bravo Berk.
Evet, üçüncü sorumuz. Kulağını diliyle temizleyebilen hayvan hangisidir? Ayşegül.
Ee, bilmem ki.
Berk.
Zürafa.
Aa doğru. Ay bak şimdi hatırladım ama sen benden önce hatırladın. Vallahi bravo Berk bravo. Yaz Ceren'cim yaz. Üçüncü sorunun cevabı zürafa.
Zürafa <laughs> olağanüstü.
Bravo. Evet, kaldı iki soru.
Çabuk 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 hadi sor.
E, soruyorum.
Hocam ben üç soruya da doğru cevap verdim. Ayşegül bundan sonra iki soruyu doğru cevaplasa da kazanan benim.
Olsun, ben yine de sormak zorundayım.
İyi o zaman. Siz sorun. Ben cevap vermesem de olur.
Olmaz, cevaplamak zorundasın.
Niye?
Nasıl niye? Sen koskoca Murtaza Hoca'ya nasıl niye diye sorabiliyorsun?
Niye?
Bak hala niye diye soruyor ya. Ah.
Bana altı yüz avro borcunuz var.
Ne yapıyorsun?
Ne var?